Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Clash of Clans videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Clash of Clans'ta büyük gün geldi arkadaşlar. Hem klan oyunları bitti, hem 4x yıldız bonusu geldi, hem inşaat kitabı etkinliği geldi. Of, muhteşem bir gün bugün arkadaşlar. Bir tane inşaatçımız da boşta. Onunla birlikte sizlere iş vereceğiz. Kara iksir ürünümüz ve kahramanlar kitabımız olacak. Ben 4000 yaptım. Klanım da 100.000 yaptı tam tamına. Gerçekten çok güzel bir klana katıldım. Onu da söylemeyeyim. Söyleriz, boş verin ya. Şimdi klan oyunlarını toplayacağız şimdi arkadaşlar. Çok güzel hediyeler var gerçekten. Kahramanlar kitabı ve kara iksir ürünü var. Şimdilik ilk önce ne yapacağız arkadaşlar? Hazinemizde bayağı bir şey varmış. Hemen hazinemizi toplayalım. Çünkü 4x yıldız bonusu gelecek. Şimdi 5 milyon 800 bin altınımız var. Ne yapabiliriz diye bakıyorum ama videonun sonunda yapacağız arkadaşlar. Altınımız da çöp olmasın. Şimdi baktım. 39 bin kara iksirim var. Geldim şuraya. Buradaki ödüllerin hepsini toplayacağız şimdi sizlerle birlikte. Kahramanlar kitabını aldım. 15 bin kara iksir aldım. 10 bin kara iksir aldım. 5 bin kara iksir aldım. Başka ne varmış? 1 milyon 250 bin iksiri aldım. Altın. 750 bin iksiri aldım. Bayağı bir altın ve iksirimiz oldu. Şimdi burada 750 bin altın ve 1 milyon 250 bin altın var. Altını eritmemiz lazım birazcık. İksir deposu kapasitesi daha fazla olduğu için iksirle bir şey basmayacağız. Şimdilik çok uzatmayalım. Hemen isterseniz şöyle bir bakalım klan oyunlarına neler toplayabiliriz, neler toplayamayız diye. Şimdi burada bir bakalım. Güç iksiri bir tanemiz varmış. Eğitim iksiri gerçekten önemli bir şey. Ben o yüzden eğitim iksirini buradan almak istiyorum. Şimdi burada 700 bin iksir altın yani ihtiyacımız olmadığı için ben buradan kahraman iksirini almak istiyorum. Bir tanemiz varmış. İki tanemiz olmuş olacak. Şimdilik geldik inşaatçı iksirine. Kaynak iksiri 50 taş. Yani taşı seçmeyeceğim. Ben buradan inşaatçı iksirini seçeceğim. Gerçekten çok iyi bir şey arkadaşlar. Ödül. İnşaatçı iksiri gerçekten çok işe yarıyor. Buradan da tabii ki saat kulesi iksirini seçmeyeceğimize göre buradan engel küreğini seçebiliriz. Şimdi buradan duvar yüzüğü mü inşaatçı iksiri mü? Şimdi baktığımızda orada 8 seviye savaş makinesi var. Bunu alsak 9 yapsak, inşaatçı iksirini kullanıp 10 yapsak oradaki savaş makinesi de önemli 6. inşaatçı için. O yüzden ben buradan duvar yüzüğü değil de tabii ki de neyi seçmek istiyorum? İnşaatçı iksirini seçmek istiyorum. Şimdi bizim kahramanlar kitabımız varmış. Tamam mı? Hemen geldim. Geldim buraya. Nerede bu kraliçe? Geldim kraliçeyi bastım. Kahramanlar kitabını bitirdim. Artık 10. seviye kraliçemiz olmuş oldu. Şimdi kahramanlar kitabımızda yer için boşaldı arkadaşlar. Kahramanlar ilk ekstradan vermesi ilk kara iksirini bir seçelim.
Değil mi? Kara iksir rününü seçtik. Ödüllerimizi tekrardan kontrol ediyorum. Eğitim iksiri, kahraman iksiri, inşaatçı iksiri, engel küreği, inşaatçı iksiri rünü, kara iksir rünü. Çok güzel. Hepsini topladım. Ekstra bir tane daha ödül seçeceğiz. Ekstra bir tane daha ödülümüz de tabii ki Kahramanlar kitabı olacak. Kahramanlar kitabını da buradan seçtiğimizde harika bir klan oyunlarını daha geride bırakmış oluyoruz. Şimdi buradan da inşaatçı kitabı geleceği için bu etkinliği eğer yaparsam tabii ki de yapacağım. Gerçekten bir sürü bol bol büyülü ögem olmuş olacak. Güzel bir videoda çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Şimdilik yine boşta şeyimiz var. Ne onun adı? İnşaatçımız var. Şimdi baktım burada hazinemde bir şey yok. Şimdi bir savaşa gireceğim ben. Ordumuz nasıl? Aynen böyle. 4 tane şifa. Bakın bu kombinasyon gerçekten çok işe yarıyor. Şifacı kraliçe yürüyüşü için, cadılar temizlik için, biniciler de savunmaları temizlemek için arkadaşlar. Çok güzel bir kombinasyon. Gerçekten tavsiye ediyorum. Şimdi buradan bir Regen Lev klanına girelim. İsteğimizi attık. Direkt elektroyu veriyorlar zaten arkadaşlar. Bu video için de emek hatırına bir like atarsanız çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Bakalım elektromuzu atacaklar mı hemen? Hemen atsınlar abi hadi. Atmıyorlar. Atarlar şimdi ya. İnşallah. Atmıyor musun? Elektrosuz saldırı yapılmaz ki. Neyse. Kalsın, elektro olmasa da olur. Şöyle 2000'de Kristal Ligi'ndeyiz arkadaşlar. 68'e 107. Vay vay vay. Hemen bu klandan çıkalım arkadaşlar. Şimdi iki savaş yapalım sizlerle birlikte. Hem yıldız bonusumuz gelsin. Hazineden toplayalım. Yine kraliçeyi basar bitiririz. Belki belli olmaz. 11 seviye kralımız, 11 seviyede kraliçemiz olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi biz kara iksir kasmak istiyoruz. Ben güzel kara iksirli bir köy bulayım, hemen geliyorum. Hem kara iksiri idare eder hem de çok rahat içeriye girip ikileceğimiz bir köy buldum arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız öncelikle buradan? Kralımı şuradan bırakacağım. Kral şu üçünü temizlerse yeter. Kraliçe yürüyüşüne de şuradan başlayacağım. Arkalarına şifacılar, 10 seviye kraliçe. Abi şifacılar nereye gidiyorsunuz? Yapma. Abi şifacılar. Şifacı yapma, gözünü seveyim gel. Allah'a şükür gelebildin ya. Dur bir dur. Kraliçeye vur. Heh. Güzel. Şimdi ne yapacağız? İçeriye doğru girmeye başlıyoruz. İki iyileştirme bir öfkemiz var. İyileştirmeleri elimize alalım. İyileştirme elimizde abi. Klan kalesinden elektro çıktı. Hemen bir tane iyileştirme büyüsünü attım. Kraliçe orada çok büyük iş yapacaktır. Bu arada elektro kraliçemize tek atıyor. Şuraya bir öfke koyacağım. Abi ikileyemedik ya. Hepsi elektro yüzünden. Bir de şifacılar kraliçeye geç geldi ya arkadaşlar. O yüzden oldu hepsi. Aha, elektro öldü. Oha. Şimdi benim kraliçem nerede? Aha burada. Bizim şifacılar yine ne yapıyorsa.
Şimdi şuradan bari temizlik yapalım. Bir tane okçu buraya, bir tane buraya. Gördü. Bir tane buraya bıraktım. Bir tane şuraya. Aynen bakın. Temizlik yapacağız şimdi. Yıldızı bile zar zor aldık arkadaşlar. Gördünüz mü? İşte bu şifacılar ben düzgün atamadım galiba. Yamuk gitti nedense. Kraliçeyi bir iyileştirme atalım bari. Büyük ihtimal yıldızında olacağız. Çabuk olmamız için bastım kraliçenin özelliğine de. En azından yıldızımızı aldık. Kara iksiri de aldık bayağı bir. Tek yıldızda kalmamıza rağmen yani kötü bir savaştı ama tek yıldız almamız güzel. Nasıl? Oha! Okçu nerede? Oy! Arkadaşlar bir okçu sayesinde bakın ne oluyor. Bir okçu sayesinde. İşte bu be. Neyse bu savaşı da bitirelim burada. 2000 kare iksir almışız. Bakın bir okçu sayesinde neler neler yaptık arkadaşlar. Kristal 3 aynen böyle. Kristal liginde olduk ya, 4. inşaatçıyı da aldık. Hemen bir önceki. Aa, kara iksirle eğitmeyelim, bekle. Kara iksirle eğitmeyelim. İsterseniz arkadaşlar ben sizi çok sıkmayayım. Hemen bu güzel bir köy bulayım bu ordumla. Klan keremi de toplayayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi altınımız boşa gitmesin diye hemen altınla bir şey basalım isterseniz. Şöyle güzel bir savunma basalım. Sonra hemen savaşımıza geçelim, son savaşımıza. İksir deposunu basabiliriz. Ama yok ya. Şöyle güzel pahalı bir şey yapalım yapmadığımız. Mesela toplara başlayabilir miyiz? Aynen öyle. Toplara başladık. Birinci topumuzu bastık. Hemen savaşımıza güzel bir köy bulayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, son saldırımızda böyle bir köyle yapıyoruz ve bu kombinasyonla yapıyoruz. Yine kraliçeyi yürüteceğiz ve barbar kralla temizleyeceğiz. Arkasından minyonlarla falan temizleyeceğiz ve devlerle de içeri girmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi kraliçeyi buradan bıraktım. Şifacılar da kraliçenin arkasına bıraktım. Kraliçe bu yolu biraz açsın. Kraliçe sağa doğru mu gidecek, sola doğru mu? Ona göre barbar kralı atacağım. Kraliçe sola gitti. Ben şöyle hemen devlerimi koydum.
Tam şuraya da atlatma büyümü koyacağım. Oldu aynen. Değil mi? Devler niye geçmedi? Tam ucundan yanlış atmış olabiliriz ama. Of, devler patladı. Arkadan minyonlarımı falan salıyorum. Temizlik için. 6. seviye devler çok iş yapıyor gerçekten. 5. seviye dev ile 6. seviye dev arasında çok büyük bir fark var arkadaşlar. Ben şuraya iyileştirmeyi atacağım. Bak bu güzel oldu. Bir tanesi kraliçeye gidiyor. İki tanesi devlere falan gidiyor. Hemen öfkemi attım devlere. Kraliçenin özelliğini daha var. Kullanmayalım. Kraliçenin özelliğini kullanmak zorunda mı kalacağım ya? Tamam, kullandım. Kraliçe ölecekti çünkü. İyileştirmeyi de attım kraliçeye. Devler çok güzel bir iş yapıyor ve şu an savunmaları yıkıyor. Bu köyden bence bir yıldızımızı garanti ama yine içeri giremediğimiz için. Şuradan barbarları salsak içeri girerler mi acaba? İçeri girerler de belediye binasına gitmezler. Okçularımızı da attık şuradan. Kraliçemiz hala iş yapıyor burada. Kraliçemiz burayı temizleye temizleye zaten köyün tek yıldızını alır. Burada barbarlarımız içeri doğru giriyor. Ama orada havan onların yani içine edecek. Barbarlar acaba belediye binasını alabilir mi? Yok abi, imkansız. Okçu? Okçular alabilir mi? Okçular nereye gitti baksanıza. Aha! Barbarlar belediye binasını aldı. Oha! Tek yıldız alamadık. Barbarlar belediye binasını aldı. Helal olsun. Evet, ne diyeyim arkadaşlar, bu saldırımız da böyleydi. İki saldırıdan da talihsiz mi diyeyim, ben mi yanlış yaptım bilemiyorum ama iki saldırımız da biraz kötü geçti. Hemen ordumuzu eğitelim. Bu kombinasyonlar gerçekten güzel kombinasyonlar. Ben böyle kombinasyonlar yapıyorum gördüğünüz gibi. Hepsine bakın tek tek. Dev, tazı, cadı binici, yine dev, ejder, golem ve bebek ejderle ganimet kasıyorum. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videomuzda neler yaptık? Klan oyunlarının eşyalarını topladık. İki tane savaş yaptık ve bence güzel bir video oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz de bu videoya emek için bir like atmayı unutmadıysanız burada videoyu bitirebilirim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.